Mikilona demiş ki Ferit, bence Riot Türkiye'de bir numara olabilir ama dünyada özellikle MOBA'da kesinlikle değil demiş. Özellikle Avrupa'da Dota 2 çok daha büyük prestije sahip. Bunu Worlds kazananının 1 milyon euro, The Invitation kazananının 40 milyon euro almasından anlayabilirsin. Bence öyle anlayamazsın. Yani bir oyunda verilen ödülün miktarına göre başarılı olup olmadığı bence anlaşılmaz. Bunun çok daha farklı istatistikleri var bence. Bana şunu diyemezsiniz. Dünyada Dota 2 LoL'den daha başarılı olduğu argümanını bana kuramazsın. Bence benim fikrimce kesinlikle öyle değil. Zaten bu ispatlanmış bir şey. LoL her türlü gelmiş geçmiş en başarılı online kompetitif oyun olmuştur arkadaşlar. Bunu zaten net bir şekilde kanıtladı. Ha, şöyle bir şey var. Dota kalitesini kesinlikle savunuyorum ben de. Dota 2. Yani ben de Dota oyuncusuydum bu arada eskiden. Ama geç kaldılar, beceremediler. Cinlik yaptı Riot Games. İşte Guinsoo'yla neydi o kurbanın adı? Kurbağa değil de Guinsoo'yla bir tane eleman vardı. Onlar çıktı Riot Games'ten. Gromp değil lan, hayır.
Ice Frog.
Icefrog ha. Icefrog'la Guinsoo çıktı şeyden, Dota'dan. Gittiler Riot Games'te LoL'ün yapımına yardım ettiler. Daha iyi bir oyun yaptılar. Daha arcade, herkesin oynayabileceği, izlenebilirliği yüksek, anlaşılabilirliği yüksek, oynanabilirliği yüksek bir oyun yaptılar. Başarıyı elde ettiler abi. Sen onu verilen ödülle başarıyı belirlersen bayağı saçma bir mantık olur yani. <clears throat> Sahan 10.
Peki Dota'mız yok.
ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Bu arada kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Dota kötü bir oyun demedim. Dotacılar beni seri linçlemesin. Bana bir sikertme işlemi uygulanmasınlar.
Sağlam linçlerler ama.
Evet, Dota linçi de pistir. Bayağı sikertirler. Bilirim. Ama ben de Dotacıydım. Çok eskiden. Bundan 15-12 sene önce vesaire. Ama başarı konusunda endeksledim. Yanlış anlaşılmasın. Öyle olsa Fortnite hala dünyanın en iyi oyunu olurdu.
Biz de az Invoker'la Sunstrike'lar atmadık be.
En çok Fortnite para dağıttı herhalde.
Ha ha.
Yani para dağıtma konusu... Evet, mesela Fortnite de çok başarılıydı bu arada. E-spor konusunda da başarılıydı bence. Oyun konusunda da başarılıydı. Fortnite'da mesela şeyi sikertti bence. PUBG'yi. Dedi ki ben bunun daha iyisini yaparım lan. Daha arcade'ini. Üzerine bir de kan da koymadı. Oradan da bayağı şey topladı. Mesela Fortnite'ın en büyük başarılı politikası. Kanı kaldırdı abi.
Bu neden önemli biliyor musunuz? Markalar vesaire, hani küçük çocuklar da oynuyor. Reklamımızı işte kan var aman şey olmasın olmasın diye. O yüzden kanın olmaması çok yararına geldi Epic Games'in. Çok rahat satışını yapabildiler Fortnite'ın vesaire. Oğlum Travis Fortnite'da konser verdi. Ötesi var mı amına koyayım? Ferit, Ninja'nın Twitch'i bırakması Fortnite'te etkiledi mi sence?
Ninja Twitch'i bırakmadan önce Fortnite bitti zaten de.
Alakası yok lan. Fortnite bitmişti zaten.
Yani bence de alakası yok. Abi çok tüketimi hızlı olan bir çağda yaşıyoruz. Yani Fortnite gerekli başarıyı elde etti. Hatta elde ettiği başarıyla da Epic Games dünyaları satın aldı. Her şeyde bir ortaklığı var, her şeyde bir hissesi var. Ama yani uzun süreli artık bir süreden sonra tekrarlamaya başladı. Oyuncak getirdiler, araba getirdiler falan. Artık baydı Fortnite'da. Bence o yüzden kaybetti en çok. Çok uzun vadeli bir oyun değildi yani Fortnite. Ki hala oynanıyor galiba, fena değil şu an.
NA'de oynanıyor galiba ya.
Bence Apex en iyisi fakat EA hiçbir şey yapmadı. Apex gerçekten çok başarılı bir Battle Royale'di. Yani ilk çıktığında da ben söylemiştim. Bu oyun iyi update, yani oyun firması gerçekten bu oyunun bakarsa, üzerinde durursa, community ile, kitle ile sürekli feedback alarak geliştirirse oyunu, bence bu oyunun yeri çok büyük oyun dünyasında dedim. Ama maalesef Electronic Arts sıçtı batırdı. Yani oyuna ranked gelmesi kaç ay sürdü ya? 6 ay mı ne sürdü ya? Bayağı
Daha
Oyunda
saçmaydı ya.
fazla. Daha fazla
oyunda şey falan yoktu ya.
Daha fazla olabilir bu arada harbiden.
3 kişi falan giremiyorduk oyuna.
solo'du.
Oyunda şey yoktu. Solo molo yoktu. Yani en başlarda.
Evet. Çok geç kaldılar abi. Çok geç kaldılar. Treni kaçırmayacaksın arkadaşlar. Tak tak tak. Valorant yeni video atmış Ferit.
Hadi gidelim.
Solo hala mı yok? Tamam.
Ne abi?
Apex'te solo hala yokmuş.
Evet, ara ara event diye getiriyorlar soloyu.
Dünyada en çok satan oyunlardan biri olan FIFA'yı bile script ile yapan bir firmadan zaten bir şey. Yani bak o konuda da <clears throat> baba, senin FIFA diye bir oyunun var, tamam mı? Bu oyun köpek gibi oynanıyor herkes tarafından. Yani futbol oyunu ya FIFA. Yani PES'i de geçmişsin artık. Bütün telifleri vesaire de almışsın, lisanslarını almışsın takımların. Ya şu oyunun bug'larını, hatalarını, AI'ını ya düzelt ya. Ya ne kadar zor olabilir ya? Senin işin bu baba, senin işin bu. Ya ben Electronic Arts'ım düşünsene. Ben Electronic Arts'sam eğer ilk düşüneceğim şey en çok satan oyunum ne? FIFA. FIFA ne? Herkes oynuyor bak. Yani FIFA'nın şeyi de yok. Hani belli bir yaş skalası, belli bir kitleye hitap etmesi falan yok. FIFA lan futbol amına koyayım. Online futbol. Ya bunu geliştirirsin yani ya. Hatalarını düzeltirsin. Geliştirmene de gerek yok yani. Hatalarını düzelt. Zaten geliştirdikleri bir şey yok da. Mikilona, yanlış anlama, seni 7 yıldır falan takip ediyorum. Elimden geldiğince de destek olmaya çalışıyorum sana. Abroad turnuvaları fazlaca takip eden biri olarak fikrimi belirtmek istedim. Yoksa LoL, Valorant ve kümülatif olarak Riot'un başarısını devamı gelmemiş. Estağfurullah, yanlış anlaşılacak bir şey yok. Sen fikrini söyledin, ben de kendi fikrimi söyledim. Bence bir oyunun başarısı, özellikle kompetitif online oyunun, espora açık bir oyunun başarısı turnuvada verilen ödüllerle belirlenmez. Onun oynanabilitesiyle, hitap ettiği kitlenin büyüklüğüyle, izlenebilirliğiyle. Bir kere espor denilen olay arkadaşlar izlenebilir olması lazım. Yani her şeyin esporu olur eyvallah da sonuçta bir şov ya. Hani sporun bir şovu. Hani NBA gibi düşünün yani. NBA'de mesela şova çok önem veriyorlar. İşte molalar alınıyor. Molada hemen bir şeyler devreye giriyor falan. O tamamen show business yani. İzleyiciyi ekranda tutmak. Bunu Riot Games çok iyi başarıyor. Oyunlarıyla başarıyor bence. Bundan bahsediyordum. O yüzden bu çok önemli olduğu için Riot Games bu konuda çok başarılı demek istedim ben sadece.